Tamam bak, sana tofaş kullanmayı öğrettireceğim, tamam mı? Hazır mısın?
Hazırım. Ay ne yapıyorsun? Ay arkamdan çık. Ay ay ay.
Tamam dur.
Aman aman aman.
Dur dur. E, geri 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 nasıl gidiyorsun bununla?
Aman.
Gel gaza bas, gaz sağdaki bak. Sakin sakin. Oğlum bu ne ya bu? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur, bizi masrafa sokacaksın.
Yakalayamaz ki Ahmet beni. Ahmet.
Kardan adam yapsak senle.
Önüne lambayla geçmiş. Lan şerefsiz. Gel lan gel gel.
Kaç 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 kaç. Hazır mısın?
Çık bakalım. Ay polis var, yapma polis. Polis var.
Oo, hayır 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 ya.
Sağa çek lan. Oğlum sağa çek lan.
Yok. Kalsın böyle şimdi araba.
Arabayı dağıtacağım, arabayı dağıtacağım. Buna koyayım, yakacağım asfaltı, yakacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün G T A beş Gerçek Hayat'ın ikinci bölümünde sizlerleyim. Arkadaşlar önceki bölümü de izlemeyi unutmayın diyorum. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün çok güzel bir şekilde G T A beş Gerçek Hayat'ta eğleniyoruz. Ama onun öncesinde G T A beş Gerçek Hayat videolarının sıklıkla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve isteklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar herkese yazmış ki abi G T A beş Gerçek Hayat iki sezon çektin. iki sezondan adam akıllı bir tane sevgilin olmadı demişsiniz. Şimdi hemen bu bölümde ne yapıyoruz? Güzel bir sevgili yapıyoruz. Başlıkta falan gördünüz zaten. Güzelce eğlenmeye başlıyoruz. Umarım aşkımız bir ömür boyu geçer. Introda falan zaten güzel şeyleri görmüşsünüzdür diyorum. Şimdi lafı çok uzatmadan ekip arkadaşlarımıza öncelikle bir hoş geldiniz diyorum. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Arkadaşlar Mustafa kardeşimle evin içinden roleplay'e başlıyoruz. Bugün az kişiyiz. Ona göre yaptık senaryoyu çünkü toplanamadık. Bugün haftanın çarşamba günü. Biz bu videoyu cuma günü yetiştirmek zorundayız. Dedik ki gelmeyenler var. Eren falan yok. Ona göre bir senaryo ayarladık. Güzel güzel bölümleri atmaya çalışıyoruz. Haftada iki kere istiyorsunuz ama şunu söylemeliyim ki arkadaşlar, daha bir tane bölümü şu anda zor toplandık. Zor çekiyoruz. Odada kaç kişiyiz? beş kişiyiz. Ekipte kaç kişi var? yirmi kişi var. Kimisi tatilde, kimisi köyünde, zaten biliyorsunuz. Hepinizin de zaten aynı şekilde ufak tefek hikayeleri vardır. Zaten yaz geldiği için köyünde olanlar var, tatilde olanlar var, işi olanlar var, gücü olanlar var, düğünler var, dernekler var derken haftada bir videoyu anca çıkartabiliyoruz. Ama elimden geldiğince G T A beş Gerçek Hayat serisine bağlı olaraktan güzel şeyler de yapacağım. Bunu bilgilendirmesini yapmış olayım. Şimdi birinci sezonu ve ikinci sezonu hiç izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz diyerekten ön bilgilendirmeyi yaparaktan videoma başlangıç yapıyorum. Hadi bakalım. Mustafa öyle aval aval bakma, Allah'ını seviyorsan kalk şuradan bir bardak çay getir, bir şey yap ya. Vallahi billahi içimiz kurudu, kalbimiz kurudu. Kalk dışarı hava alalım oğlum ya.
Ya
Allah Allah, evin içinde kuruduk kaldık, işimiz gücümüz yok. Şu Eren şu yıkama işini bir halledemedi ya. Bir halletseydi bari orada çalışırdık gel.
Harbiden abi. Ne yaptı o işi?
Oğlum ne ne yaptısı? Adam dedim ya devlet dairelerine geçecek diye. Mustafa bir sorduğun soruyu hep ikinci defa soruyorsun bak. Yemin ediyorum biz dükkanı kaybettikten sonra senin ben bir I Q'da bir düşüş olduğunu düşünüyorum.
Ya ben
Sana benim fakirliğim seni etkiledi ya. Bak hareketlere bak, hal ve hareketler değişti ya. Tavırlar değişti yani. Sen bir değişik oldun ya, anlamadım.
Allah Allah.
Psikolojim bozuldu benim ya.
Şş, bana bak. Ne yapalım lan bugün?
Heh.
Oğlum millete salça da olamıyoruz.
Ne yapalım biliyor musun?
Herkes köyüne gitti. Berkay vardı, köyüne gitti. İş yok diye zaten. İşleri kaybettik diye. Eren desen ortada yok. Ömer desen babasının köyündeki evine yardımcı oluyor. Biz bize kaldık oğlum. Benim canım sıkıldı ya. Vallahi billahi zaten manitalar da bakmıyor bana ya.
Ne yapalım biliyor musun?
Instagram'dan kızlara alev atıyorum. Geri dönüş yok. Takip atıyorum. Geri dönüş yok. Yok abi, dükkan mükkan varken en azından oraya bir iki kızımız geliyordu. İletişim kuruyorduk. Şuna bak ya. Senin şu ter kokulu halini çekeyim.
Ya abi sen vücuduna bakıyor musun?
Neyine bakıyorum oğlum, Allah Allah.
Ful yağsın, ful yağ. Kızlar senin neyine baksın?
Ne yani şimdi, Allah Allah. Ya erkek adamın kası göbektir, az bir şey göbek var yani. Şimdi sen de bizi amma götlü göbekli yaptın.
Ya ne alaka? Gel hadi spora Gel o zaman spora yazılalım abi.
Ulan Mustafa bazen böyle bozuk plak gibi bir ses atıyorsun ortaya ama şu an mantıklı gelmedi değil bak. Şu aşağıda var diye bir tane. Yürüyerek oraya gidelim, oraya mı yazsak?
Var, var işte.
Ne yapak?
Evet, evet. Ya ben bayağıdır düşünüyorum ya yazılmayı.
İyi gel az yürüyek lan. Araba şimdi zaten Eren'de. Şimdi onu arayıp arabayı istesen canını, canını ver ama arabayı verme falan filan moduna girecek o. Yürü gidelim o zaman yürüyerek de az bir spor yapalım.
Yürüyelim ya. Spor ol
Oğlum baksana şu mahalle belediye bakmıyor. Boklar uçuşuyor havada. Rezil bir koku var. Bu mahalleden kurtulmam lazım ya. Yemin ediyorum.
Oh, ne güzel, ne güzel.
Lan neresi güzel.
Mis gibi.
Aylardır buradayız ya. Yemin ediyorum aylardır bu evde yaşıyoruz ya. Oğlum ben artık mahalleyi değiştirmem lazım. Ben güzel bir ev almak istiyorum bak. Bu sene içerisinde güzel bir ev. Tamam mı? Araba zaten alırız. Araba bizim işimiz. Baksana şu yerlerde kahveler falan filan var. Ben nezih bir insanım. Nezih bir semte yerleşmek istiyorum. Şş bana bak.
Abi.
Oğlum o ben yaşlandım mı lan? Spor salonu neredeydi lan o? Ha şu ileride sağda ya. Geç karşıdan karşıya geç.
İleride, ileride.
Geç karşıdan karşıya geç.
Araba olmayınca da zor oluyormuş ya.
Oğlum az yürü lan. Yeni nesil ne böyle ya? Oğlum biz zamanında yemin ediyorum be yürütürük ya. Allah Allah. İşten çıkar öyle yürürdük ya.
Doğru abi.
Amelilik zamanlarımız öyle yürürdük ya. Kartalcıya bak bak ha.
Ne iş yapıyordun ki sen?
Oğlum biz her türlü işi yaptık. Sorulur mu lan abi ne iş yaptı? Biz söylemedikçe sorma. Yanımızdan yürü bir daha. Bak biriyle yan yana yürümeyi bir öğren ya. Bir öğren kardeşim. Yan yana yürülür ya. Bekliyorum seni, yan yana yürü benimle.
Çok hızlı yürüyorsun abi.
Allah Allah. Oğlum aynı hızda yürü o zaman Mustafa. Yemin ediyorum aynı hızda yürü ya. Oğlum ben burada nefes nefese kaldım buraya gelene. Adama baksana nasıl basıyor. Vallahi bile ben ondan iki tane zor çekerim ha.
Oha!
Vallahi bile iki tane zor yaparım. Bir yaparım, ikinci de şey yaparım. Burası bo- boş lan şu anda.
Ben daha şınav çekemiyorum.
Gerçi hep bu saatlerde geleceksin spor salonuna. Mustafa içeriği iyi analiz et.
Aynen.
İyi kokla. Kötü mü? Duş yerlerine falan filan bakarız.
Bakayım abi.
Soralım. Bak bana bak, hemen atlama kayıt olacakmışız gibi fiyat soracağız önce, tamam?
Hı.
Gel girelim.
Bismillah.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam isim nedir?
İsmim Murat benim.
Hocam biz öyle geçirdik de dedik şöyle bir spor salonu fiyatlarını bir soralım. Ufaktan göbeğimiz falan filan yağlandı.
Tabii.
Şöyle bir koşarız. iki üç hareketleniriz.
Önce buyurun gezdireyim. Çok gezdirmelik büyük bir spor salonumuz yok ama.
Ya o gözüküyor, hiç yorma kendini, hiç yorma kendini, hiç yorma kendini, gel konuşalım burada.
Eyvallah, geldin yanımıza kadar, yorduk seninle. Ya fiyatları öğrenelim.
Ne demek.
Ee, birkaç harekette zaten soru sorarız sana. Sen zaten tecrübeli bir arkadaşa benziyorsun.
Ya fiyatlarımız uygun.
Fiyat
Eee, çünkü görüyorsun mahalle arası bir spor salonuyuz. Normalde millet aylık şu an iki bin iki bin beş yüz lira istiyor. Biz aylık bin beş yüz lira istiyoruz. Eee, yıllık üyelik yaparsan da bizden bir güzellik oluyor. on iki bin beş yüz liraya yıllık üyelik yapıyoruz şu an. Harici aylık bin beş yüz T L.
anladım hocam. Fiyatlar güzel zaten, fiyatta pazarlık yapılmaz. Burası herhangi bir ticarethane değil. Biz düşünüyoruz yazılmayı da ya böyle bir erir miyiz, cidden bir şeyler yapabilir miyiz onu düşünüyoruz ya. Hani boş boşuna da gelmek istemiyoruz. Bir program vesaire ayarlar mıyız? Bir şeyler yapar mıyız? Meyveler falan taze taze ya, protein tozu kullansak mı kullanmasak mı?
Ya ayarlarız programı ama
Ya ben de şimdi kaslanmak istiyorum. Senin kol kasları maşallah güzel. Yani biz de biz de bir şeyler olsun istiyoruz yani.
Teşekkür ederim.
Boş boş vaktimiz de
Aynen öyle.
Ya düzenli olarak devam ederseniz
boş vaktimiz de var. Düzenli olarak devam ederiz. Ondan yana sıkıntı yok yani.
o zaman ya tabii şimdikinden daha iyi olursunuz her türlü. Benim gibi olma sözü veremem. Ben yıllardır yapıyorum çünkü bu sporu.
Anladım anladım, doğru diyorsun. Ondan yana sıkıntı yok da. Şu göbeği falan eritiriz değil mi? Görüyorsun böyle ufaktan böyle bir eritiriz değil mi?
Göbeği falan eritiriz ya.
Aynen, tamam o zaman.
Ne göbekler geliyor buraya. Sen seninkine göbek mi diyorsun?
İyi. Arkadaşımla beraber bir senelik olarak kayıt olalım. on iki bin beş yüz değil de direkt biz onu düz on bin demiyorum sana, on bir binden yapalım bari.
Tamam.
İki arkadaş kayıt oluyoruz bari. Bize bir indirimin olsun.
Normalde yapmam da iki kişisiniz. O yüzden ikinize yirmi iki yapayım.
Eyvallah.
Olur mu?
yirmi iki olur olur.
Tamam.
Murat Bey ne yaptınız ya?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Siz ne yaptınız?
Ya ben çıktım da telefonumu unutmuşum. Beni bir çaldırsan. Telefonumu alsan.
Ya telefonumun şarjı az önce bitti. Şarja taktım. Beyefendi sizin telefonunuz yanınızda mı?
Aa, Ahmet Bey nasılsınız?
Aa, hanımefendi isminiz neydi? Unuttum bir.
Ya benim ismim Elif. Arabamı getirmiştim geçen. Hız sabitleyicisi açık kalmış dediniz.
Ha, hatırladım hatırladım. Telefonunuz, siz de mi buradaki spor salonundasınız? Memnun musunuz?
Ya evet çok memnunum. Murat Bey ilgileniyor gerçekten bizimle.
İyi tamam, telefonunuzu ben o zaman bir çaldırayım. Telefonunuz içerideyse alın.
Aynen.
Söyleyin numarayı.
beş yüz kırk dokuz
Evet.
doksan yedi yirmi dört on iki.
doksan yedi yirmi dört on üç. Çaldırıyorum. Çalıyor şu anda.
Ha, şu topların orada ben hemen alayım.
Abi ben de şöyle bir I B A N'dan sana göndereyim istiyorsan.
Tamam. Bir saniye ben sana vereyim I B A N'ımı. Şöyle istersen okut buraya.
Q R'dan okutayım aynen. Getir abi. Heh. Tamam okudu. Hocam yirmi iki bin demiştik Mustafa.
E, abi
Aynen yirmi iki.
Bana on bir bin yolluyorsun, kafanı alırım.
yirmi
yirmi iki bin şöyle gönderiyorum.
Bakarız. Duruma göre.
Duruma göre ha. Ben senden o parayı alırım. Gerekirse babana söyle, babandan alırım. Gönderdim hocam. Tamam.
Tamamdır.
Düşer şimdi herhalde zaten.
Düştü düştü geldi.
Mustafa sen direkt başlamayı mı düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun?
Aynen öyle direkt. Basalım.
Direkt yapıştırayım diyorsun ha. İyi tamam kardeşim.
Aynen öyle.
Hocam ben bugünden şöyle bir başlamak istemiyorum. Ben bugün uykumu tam almadım. Bir de adam akıllı besin de almadım bugün. Bu bizim arkadaş karnını güzelce doyurdu.
Tamam.
O yapmak istiyorsa bir şeyler yapsın. Ben de bir dışarıda bir telefon görüşmesi yapacağım. Arkadaşımı arayacağım. Sen de Mustafa.
Eee, o zaman siz çıkın, imza işlerini biz Mustafa arkadaşla halledelim.
Tamam okey, sorun yok. Ben bir çıkayım.
Tamam.
Şu Eren'i bir arayayım ya. Ne yapmış, ne etmiş.
Bir iki imza alacağım sizden.
Önemli de alalım.
Ahmet Bey bir bakabilir misiniz?
Tabii buyurun.
Ya ben Murat Bey'in yanında söylemekten biraz sakındım da. E, yani ben sizi çok beğeniyorum açıkçası. Instagram'dan da takip ediyorum.
Aa ben benim niye haberim yok? Ben görmedim. Instagram'da hesabım.
Ya ben fake hesaptan stalkluyordum sizi ama.
Hanımefendi söyleyebilirsiniz. Gayet doğal şeyler. Yani insanlar birbirinden hoşlanabilir. Ben de sizi açıkçası beğenmiştim zaten ilk gördüğümde de. Hani dükkana gelen müşteridir. Ayıp olmasın, bir daha gelsin. Adımız sanımız yanlış anlaşılmasın diye. Keşke yazsaydınız ya. Nasılsınız, iyi misiniz? Kahve içelim mi diye.
Ya çok utandım. Ya çok utandım işte burada karşılaşınca da söyleyeyim dedim.
Aa, benim beklediğiniz dışarıdan.
Zaten başınıza gelenleri de duyunca hiç ya darlamayayım dedim size.
Hmm.
Dükkanınız falan.
Ha evet, birkaç şey oldu, kötü şeyler yaşandı da. Hayat devam ediyor ya, sorun yok, paramız var yani. Eğleniyoruz. Ee, arabam benim şansı evin garajında kaldı. Şu senin araban herhalde. İstiyorsan bir kahve içelim. Vaktin varsa.
Evet. Olur, gidelim.
İyi tamam gidelim. Sen nereliydin bu arada?
Ben İzmirliyim.
İzmirlisin. Ben nereliyim? Niye röportaj yapıyormuşuz gibi? Sen niye bana sormuyorsun? Çok kötü bir hanımefendisin.
Ya bilmiyorum ki ben çok heyecanlandım şu anda.
Ya ben de şu anda heyecandan senin ismini unuttum. Elif'ti değil mi?
Evet.
İyi tamam o zaman. Ee, istediğin yere sürebilirsin. Yukarıda kahve dünyası falan vardı. İstiyorsan o caddeye çıkalım. Hem de arabada konuşmuş oluruz. Da sen arabayı hep böyle birazcık tedirgin mi sürersin? Birazcık çekindirdin.
Ya ben ehliyetimi yeni aldım.
Sen is- istiyorsan bana ver çünkü ben tırsmaya başladım. Yani birazcık garip kullanıyorsun sen.
Tamam.
Antrenman mı ya? Bir dakika dur, aman sakin ol. Dikkatli kullan ha. Hiç Aa, hayır hiç vuracaksın, sakin ol bak.
Ya ama sen öyle dersen ben daha çok heyecan yaparım. Sen
He, arabayı ben kullanayım bence, bu problem ortadan kalksın. Ne diyorsun? Hem öğrenmiş olursun. İstiyorsan seni go-kart'a falan götüreyim, orada birazcık alışırsın. Ha ne dersin?
Evet ya. Kahve çok artık klişe kaldı bence.
Evet okey, ben de kahve sevmem. Ben zaten Allah'tan ki yazdıyız. Kışın hiçbir şey içemiyorum. Yazın Allah'tan bir cool lime falan filan içme şansımız var. Elif kaç yaşındaydın peki sen?
Ben yirmi üç yaşındayım.
Hmm, ben kaç yaşındayım? Kaç gösteriyorum?
Senin bir ben yirmi dördün yirmi beşin bence.
yirmi beş yaşındayım. Güzel tahmin. Araban da güzel bu arada. Bir şeyler de var gibi sanki, yazılım vesaire.
Teşekkür.
Kardeşin, ablan falan var mı senin?
Ya erkek kardeşim var.
O birazcık herhalde arabaya bir şeyler yapmış sanki, değil mi? Bir garip gidiyor.
Ya bilmiyorum bir yazılım mazılım bir şeyden bahsetti de hiç anlamam yani öyle şeylerden.
Araban baksana güzel gidiyor da sen birazcık kötü sürüyorsun. Bak rahat rahat süreceksin, frene basacaksın, araban duracak. Bu kadar basit yani.
Ya ama korkuyorum ya frene basamazsam.
Basarsın, rahat ol. E peki sen nelerden hoşlanıyorsun? Ne yapıyorsun? Okul okuyor musun? Bitirdin herhalde üniversiteyi yirmi üç yaşında olduğuna göre.
Ya üniversiteyi bitireli çok oldu. Ya genelde kitap okurum. Spora gelirim.
Onun haricinde gezerim diyorsun. Baban ne yapıyor?
Ya benim babamın dükkanı var.
Hmm, güzel. Ne üzerine?
Ne üzerine? Tekstil, tekstil üzerine.
Hmm. Başka yaptığı bir iş var mı yoksa tek iş o mu?
Ya başka işler yapıyor da şu anda anlatamam yani çok fazla.
Hmm, okey.
İstersen bir gün tanıştırırım seni.
Şimdi biz go-kart'a mı gidiyoruz kahve içmeye mi? Ben yanlışlıkla senin güzelliğinden etkilenip arabamı şeye doğru sürdüm ama. Ya bir de bence bunu bırakalım ya.
Ya
Sana benim yeni makineyi bindireyim.
ben
Eğer ona binersen diğer arabalara binme hakkında kazanırsın diye düşünüyorum. Bunu bırakalım. Bu çok sıkıcı şu anda.
niye ya? Bu da, bu da drift atar, bu da kayar.
Ya drift falan filan için değil ya. Şimdi kahve içmiyoruz değil mi? Canın istiyorsa alabilirim sana bu arada. Arabada içersin en kötü.
Ya kahveye gerek yok ya. Ben zaten sevmiyorum. E, Go-kart daha iyi olur.
Okey.
Hem de ben de araba sürmeye alışırım birazcık.
İyi tamam. Yenersen bu arada ödül var sana.
Tofaşı mı sürdüreceksin?
Tofaş mı? Sen bana şu an Tofaş olduğunu nereden biliyorsun? O kadar mı iyi stalklıyorsun beni ya?
Ya
Sen bayağı bir galiba bana aşık çıktın, anlayamadım ki.
ya öyle deme ya. Her gün story atıyorsun. Ben ne yapayım?
İyi tamam.
Ya ben bunu zar zor sürüyorum. O basık arabayı nasıl süreceğim?
Tamam bak sana Tofaş kullanmayı öğrettireceğim, tamam mı?
<laughs>
Önce hiç Tofaş kullanmış mıydın?
Yok, bilmedim bile.
Bir sonraki, bir sonraki hedefimiz o. Öncelikle güzel bir go-kart kullanırsan bir sonraki aşamamızı söylüyorum sana, Tofaş kullanmayı öğrenmek. Bak güzel kadın ve Tofaş, yani hem harbi hem Barbie olmalısın. Bunu söyleyeyim sana.
Tamam.
Ufaktan hı hı.
Şimdi senin arabayı mı alacağız?
Bence benim arabayı alalım. Ulan bu nasıl kurye baksana, bu hızla giden kurye mi olur?
Tamam fark.
Bu tabi eve gelmez, geç gelir pizza.
Sonra yemekler neden soğuyor? İşte
Hiç sorma. Baksana fabrikadan nasıl kötü dumanlar çıkıyor. Gerçi ben bunu deyip de herkesin evine rahatsızlık veriyorum egzozlu arabayla ama neyse.
hep ya. E, sen nelerden hoşlanırsın?
Ben genelde arabalardan hoşlanırım biliyorsun zaten.
Ya ben çok üzüldüm ya. Sizin o dükkanınız falan yandı.
O geç geç yani geçmişte kaldı onlar artık.
Gerçekten.
Yapabileceğimiz bir şey yok. Arabam şöyle şurada, ben şuraya çekeyim. Alıp geliyorum. Senin arabanı da hatta ne yapalım biliyor musun? Şöyle şu kenara koyalım. Oradan şey yapalım. Şu kardeşin üstü anlamsız bir yazı mı yazdırmış?
Ha.
Ne yapmışsa Manhart mı ne ya?
Ya ben de bilmiyorum ki. Ekip mekip diyor da. Anlamıyorum.
Ha, kendi ekibimi anladım. Ona da alsın babam bir tane araba, ne olacak ya?
Aynen. Ya işte dedi bunu alıyorum siz kullanın dedi. Zaten diğer kardeşimiz var onu eve bile almıyor.
Hmm. Ben inip geliyorum, bekle. Alalım makineyi. Ulan bu da Allah'tan ki temiz ha içi. Gel bakalım.
Ay Ahmet bu ne çok heyecanlandım ilk kez biniyorum.
Gel.
Koltuklar falan bu nasıl bir araba ya?
Rahat değil mi şu an? Koltukları yumuşak bence.
Ya koltuklar güzel de ne bileyim arkaya çok yatık değil mi sanki biraz?
Kaldır o zaman, bak orada ayar tuşu var. Hazır mısın?
Hazırım.
Ay ne yapıyorsun?
Evet, tamam tamam. Go kart'a doğru gidiyorum o zaman. Havalimanının orada güzel bildiğim bir go kartçı var, oraya gidelim. Artık spora falan da seninle beraber gideriz ha. Güzel olur değil mi?
Fark etmez. Olur olur yaparız.
Sahilde falan da spor yapma yerleri var. Oralarda takılırız. Güzel olur, eğleniriz yani. İyi, madem beni bu kadar seviyorsun, artık flört değil sevgilimsin diye düşünüyorum. Seni de zamanla tanımış olurum ben. Ha?
Doğru diyorsun yani. Ben de seni tanırım. Ya ben zaten seni tanıyorum ama.
Daha yakından tanırsın. Öyle internetteki göründüğüm gibi değilim çok. Bir müzik açayım mı? İster misin ufaktan böyle alttan çalsın? Ya da sen aç bir şeyler.
Güzel. Olur.
Şimdi bunda Eren'in açtığı parçalar kalmıştır. Açayım şunu. Lan Eren, bu dinlediğim müzik ne ya?
Ya,
Allah, alttan gidecektim bak, daldım gördüm ya.
ya
Değiştir şu müziği. Bu ne ya böyle? Heh. Bu ufaktan kalsın böyle. İkimizin de dinleyebileceği bir şey.
sen
Beğendin mi?
müziği
Beğen- Beğenmediysen kapatabilirsin.
yo yo güzel çalsın.
Sıkı tutun.
Ay dur. Ya bana da öğret böyle kaydırmayı.
Tamam, öğreteceğim. Rahat ol bende.
Nasıl? Ben bu arada bende tek otomatik ehliyeti var. Şey debriyaj.
Bir şey olmaz, bunu öğretirim ben sana.
E polis yakalarsa?
Bir şey olmaz, bir şey diyemezler. Biz polislere çok yakalanıyoruz, sen rahat ol.
Her yerde de bu kartaldan var. Bunları beleş mi dağıtıyorlar?
Ya ben de anlamadım ki, bir Porsche Taycan'ı belediye dağıtıyor sanki. Bir de bu Tofaş Kartalları değil mi? Çok var.
Aynen. Ya babamgilin dükkanında da işçilere bunu veriyorlar.
Hmm.
Taşı, taşısınlar, evine gidip gelsinler diye.
Aman polis var abi, bir şey demeden şöyle geçersek var ya. Hı. Buranın girişi de çok saçma. Havalimanına go kart pistine giriş mi olur? Bak kapıda da kimse durmuyor. Terk edilmiş havalimanı ya. Heh, Allah'a şükür.
Yakı- yak- yakışıklı güvenlik herhalde.
Yakışıklı güvenlik mi? Onlar da değişik değişik insanlar ya. Vallahi. Anlam veremiyorum o kafaya.
Değişik. Kelepçeyle daha
Geldi mi daha önceki, daha önceki buradaki şeylere? Go kart pistine, yoksa ilk defa mı geliyorsun?
süper. İlk kez geliyorum, ilk kez bineceğim.
Şuradaki boşluğu bir değerlendirelim ha.
Ay dur. Ya ben çok korkuyorum sen bunu yapınca.
İyi tamam, korkuyorsan yapmam daha.
Ya yap yap ama güzel oluyor. Heyecan katıyor. Bunu şu arabayla yapabilir miyiz? Go kart aracıyla.
Hangi? Bence arabanın lastikleri şeyse olabilir ama değilse olmaz.
Ya sen yaparsın da ben yapamam. Kim be?
Al müşteri.
Bunun arabası da hızlı bir şeye benziyor.
O onun arabası değil, tipe baksana. Patronun arabası falan da bırakıp gitmiştir.
Ne? Hayır. R S altı yazıyor. Güzeldir herhalde.
Oo abim hoş geldiniz.
Kanki ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
İyi abi ne olsun sen?
Ben de iyiyim. Bayağıdır gelmiyoruz. Oğlum saçların dökülmüş ha.
Aynen.
Erken yaşta yaşlanma.
Stres yaptık burada çalışmaktan.
Vallahi güneş seni kafaya geçmiş, ben sana diyeyim. İsim neydi senin hocam? Unuttum ben.
Cafer.
Cafer Reis. Bize iki tane ayarlayabilir misin hemen söyleyeyim. Fiyatlar neyse ödemesini de yapayım ben sana. beş tur muydu neydi standart tarifi?
Sa- beş tur altı yüz, on tur iki bin.
Ne yaptın ya? O kadar arttı mı fiyatlar?
Yani,
Benzin arttı gerçi de işte.
aa, benzin artı bunların maliyeti.
Hı.
Bunlar yurt dışından ithal. Hiç yurt dışına çıktın mı Ahmet kardeşim?
Biliyorum biliyorum, sen rahat ol. Sen al şu parayı.
Ha, tamam.
Biz arabayla altı tur atıyoruz ikisi de.
Tamamdır.
Tamam mı? Bize o fiyattan çek, ben her zaman gelen biriyim. Hangisini istiyorsan onu al bak.
Tamamdır. Tamam.
Sonra ağlama be- benim arabam yavaş kalıyor falan filan diye. Elifçim.
Ya pembe yok mu burada?
Yani pembe yok işte şanslı. Kırmızıyı al istiyorsan ben de sarıyı alayım.
Tamam.
Ama bak sen kendin...
Galatasaraylısın galiba.
Yok Galatasaray değilim, Fenerbahçeliyim ben. Hazır mısın? Çalıştır.
Bir dakika na- yalnız çalışıyor bu. Abi bakın.
Kral şunu bir çalıştırsana, arkasından çalışmıyor muydu bu? Çalıştır oyun.
Kontağı oradan bak tuş var. Ha, bas ona.
Heh, buldum buldum.
Ha.
Tamam.
Ay arkamdan çık. Ay ay ay. Çık
Tamam dur.
Aman aman aman.
Dur dur. E, geri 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 nasıl gidiyorsun bununla?
Aman.
Gel gaza bas. Gaz sağdaki bak. Sakin sakin. Sakin ol. Duyuyor musun beni Elif? Sakin ol.
Evet. Çok heyecanlı.
Al gel. Tamam. Sakin ol.
İthal mal çöp olacak.
Tamam sakin. Bak bizi masrafa sokma daha ilk günden. Bak sen bence bununla ölecek gibisin. Beni mi kandırıyorsun sen? Bana baksana sen bir. Bilerek mi yapıyorsun?
Ya hayır.
Yalan söyleme. Hazır mısın?
Ya
Ya sen duvara falan vuracaksın şimdi, ondan korkuyorum.
ya vurmam ya bir şey olmaz herhalde.
İyi tamam, önden sen git hadi. Ben şu geriden başlayayım. Git bakayım, seni yakalamaya çalışacağım. Oğlum bu ne ya bu? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur, bizi masrafa sokacaksın. Hey.
Ya bir şey olmaz ya.
Tamam.
Çocuk gelecek bak, duyacak şimdi, o Allah'tan bakmıyor buraya doğru. Abi ben bu kızla vazgeçtim, sevgili oldum mu? Bu ne lan böyle? Başıma bela olur lan bu, habire masraf açar bu. Zaten sıktığı parfümde bir dünya para gördüm arabasında. Başa bela bu. Bu masraf çok yakar bu. Ne yapıyorsun? Böyle kullanma olmaz. Tamam in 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 gidelim. İn gidelim içe, aşağıda git oraya bırakalım.
Ya tamam ben taklit yapıyordum. Güzel süreceğim. Bu sefer güzel süreceğim.
Yalan söyleme bak, yalan söyleme.
Tamam. Drift yapayım mı bununla? Ben bir kez gelmiştim.
Ya bir şey yapma lütfen ya. Bunalttın beni ya. Abi bu karı kız işlerine böyle ya. Eren'le ne güzel kafa dengi takılıyoruz ya. Tövbe estağfirullah ya.
Ay kaydı.
Oho bak çocuk oradan bakıyor, sigara içiyor. Sigaraya başlattın. Derbeder oldun. Para kazanıyor insanlar buradan ya. Kızım bak böyle süreceksen bırakıp giderim. Vallahi bile başımıza bela ettireceğim burayı. Lan.
Ahmet ben sana söylememiş miydim seni yenerim diye?
Tamam geri dönüyoruz buradan. Şimdi sen şaka mı geç yaptın anlamadım ben, anlamadım yani.
Ya biraz şaka yapmış olabilirim.
Şaka yaptın da gerçekten burada yani rahatsız oldum yani. Böyle şaka olmaz. Şaka değil, sen şeylik yaptın şu anda.
İyi tamam bir daha yapmam.
İsmini unuttum. Allah Allah. Sen zorbalık yapıyorsun şu an. Beni rahatsız ettin yani.
Kapışıyor musun adam akıllı?
Tamam, kapışalım hadi.
üç, iki, bir, başla. Hadi önden git bakayım. Gel buraya. Peşindeyim. Ulan.
Yakalayamazsın.
Gel buraya gel. Peşindeyim, gel buraya.
Yakalayamaz ki Ahmet beni. Ahmet.
Gel buraya gel, peşindeyim.
Hadi neredesin?
Buradayım burada, gel buraya gel.
Bekliyorum seni.
Ulan beni ne kandırmış be.
Hadi. Bak ya, bak ya, drift yapıyor bir de.
Yaparım tabi.
Lastiklerin parası ücrete dahil değil ama ona göre abi.
Bu sefer
Tamam kardeşim, veririm parasını neyse, sen rahat ol. Bilerek gözünün önünde yapıyorum ki laf yapma diye. Kardeşim ben şurada bir sıfır çizeyim ya.
Abi.
Ha? Lastikleri iyice bitireyim, parasını veririm.
Tamam abi sorun.
Bak bir de ıslakta yapıyorum.
Tamamdır sorun yok.
Ahmet benim midem bulandı.
Tamam sorun yok.
Öyle bir çekeyim de abi seni. Instagram'da havan olsun.
Paylaşırsın. Paylaş kardeşim paylaş, alem yiğit görsün.
Size de reklam oldu ha. Ahmet Akpunar go kartını hızlı sürüyor diye.
Aha.
Kardeşim orayı kes videodan, tamam mı?
Sorun yok. Ama arabayı kesemeyeceğiz gibi ya.
Arabada bir şey yok, bir şey yok. Sen al şu parayı.
Evet, tamam sorun yok.
Patronuna bir şey söyleme. Bak fazlasını verdim ha. Biz kaçıyoruz. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Tamamdır eyvallah. Görüşürüz abi eyvallah. Dikkat edin.
Görüşürüz. Elif çabuk al arabaya atla bu görmeden.
Ya bu çok zevkliydi.
Keriz parası.
Keriz parası diyor lavuğa bak, duydun. Geri zekalı. Araba işini görürse var ya.
Allah'ım.
Geç bakalım. Geç bakalım.
Ben mi süreyim?
Hayır ya, geç geç otur, sana centilmenlik yapıyorum bak, çocuk yakalayacak bizi.
Hı.
Allah Allah.
Lan.
Tamam.
Hı. Önüne lan böyle geçmiş. Lan şerefsiz. Gel lan gel gel.
Kaç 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 kaç. Kaç, fark etti, kaç. İyisin değil mi? Oh.
Kaç. Oy. Çok korktum.
Korkacak bir şey yok, rahat ol. Yürü hemen çıkalım şuradan gidelim ya. Çok keyifliydi ama bu arada ben keyif aldım. Ya beni çok kandırmak için çok uzun süre vaktimi aldın. Yani bir kere yapsan neyse, beş dakika insan bir şaka yapar mı ya? Çok kötüsün.
Olsun ama ben güzel araba sürüyorum değil mi?
Sen güzel go kart sürüyorsun. Araba sürmüyorsun. Araba sürmek öğretilecek sana. Hadi artık şuraya kaldırın. Şuradan şimdi şöyle bir çıkalım ya. Hazır mısın? Bu sefer felaket çıkacağım buradan.
Hazırım da. Çık bakalım. Ay polis var, yapma polis. Polis var.
Oo, hayır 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 ya. İnşallah plakayı okumamıştır var ya, okuduysa vay halime.
Ya el fenerini açtı ama kaç, Ahmet geliyor.
Nereden geliyor? Hiçbir yerden bir şey gelmiyor. Siren seslerini duyuyor.
Siren sesi duymuyor musun?
Ahmet kaç geliyorlar.
Nereden geliyorlar görmüyorum ki ya. Tamam.
Yakalarlarsa ne olacak?
Tamam, eve doğru sürüyorum ben. Eve doğru kaçacağım. Ya da otobandan mı devam etsek ya?
Ya Ahmet sen iyi bilirsin. Sanki kaç kez hayatımda kaçtım polisten. Ara yollara sap, ara yollara sap. Şu sağa sola bir yerlere gir.
Tamam gireceğim, rahat ol sen, korkma, çok şey yaptın ya. Tedirgin oldum. Sesleri duyuyorum da kaçtık gibi. Ulan tam arkamda mı? Nerede acaba? Kaçtık galiba ha, ne diyorsun? Sesleri hala duyuyorum da.
İnşallah kaçmışızdır.
Şuradan şöyle sağa gireyim. Çıkmaz. <gasps> Arkamızda arkamızda geliyor.
Geliyor geliyor ben de gördüm. Ama bura çıkmaz diye hatırlıyorum.
Araba dön.
Benim teyzem oturuyor burada. Evet çıkmaz. Ne yapacağız?
Yakalandık ya.
Kaç kaç geri kaç.
Geri kaçamam ki. Ne yapayım, kaçayım mı? İniyor polis arabadan. Ne yapayım?
Ya geri geri gel kaç. Şu kaldırıma çık bir şeyler yap Ahmet.
Hiç geri geri gelmeden sizi direkt arabadan aşağı alalım.
Amirim lütfen rica ediyorum bak, Tofaşçı garibanız yanı.
Arkadaşlar. Amirim mamirim yok. Alalım aşağı seni.
Yanımda kız arkadaşım var. Bırak beni gideyim.
Umurumda değil yanında kız arkadaşın olması. Yanında kız arkadaşın varsa hayatını riske atmayacaksın arkadaşının. Buyur gel aşağı. Bekliyorum.
Dur şöyle bir geri alayım, park edeyim bari amirim.
Yo yo geri alma sen. Yok. Kalsın böyle senin araban.
Arabayı dağıtacağım, arabayı dağıtacağım. Ulan la, Allah. Kaçtım kaçtım. Babanı arama sakın. Babanı arama dur. Kaçtım tamam.
Ya babamı arasaydık çözerdim aslında. Kaçmaya da gerek yoktu gibi sanki bir daha takılacak.
Tamam takılsın da kaçarım ben ondan, sıkıntı yok.
Bir daha sapmaz yola girme bak.
Tamam sapmaz yol ne çıkmaz yolu. Benim Türkçemi katlettin dur. Şu otoparka girsek kaybolur muyuz bundan yanlarından? Ne takıldı peşimize bu ya? Bak hala peşimde, hala peşimde. Dur şu araya gireceğim şimdi, bulamayacak beni. Kayboldu galiba. Dur bakayım.
Ses uzaklaştı ama galiba kaçtık gibi ya.
Evet. Polis karakolunun önüne geldim. Salak mıyım ben?
Hızlı hızlı sür sür.
Yine duyuyorum sesini.
Aha, yakınlaşıyor ses. Oradan geldi.
Allah! Hayır! Ya hayır!
Ya arabayı vurdu.
Ya dur tamam, ne yapacağım ben şimdi polisle? Dur bekle, ben halledeceğim. Şu aşağıda konuşayım ben.
Bak son kez söylüyorum aşağı in. Daha kötü olacak.
Tamam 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 tamam. Şuraya bırakıyorum amirim arabayı.
Kaç lütfen kaç. Babamı arayayım ben.
Kaçamam kaçamam, plakayı da aldı. Ben onunla rüşvet yiyorum.
Ben arıyorum.
Babanı arama dur.
Aramayayım mı?
Amirim.
Ne olacak şimdi?
Amirim ben.
Kaçsana bir daha.
Amirim bir dakika dinler misin? Bak yanına.
Ben senin neyini dinleyeceğim ya? Sen yarım saattir benden kaçıyorsun.
Elif, Elif sen arabaya bin. Elif sen arabaya bin. Arabaya bin. Amirim, iki amirsiniz.
Bak hesabımdaki parayı görüyorsun. iki buçuk milyon lira para var. Amirim yüz binini göndereyim.
Ee,
Beni ne gördün ne duydun. Ha?
yüz binini.
yüz binini göndereyim, elli bin elli bin bölüşün. Yanında kız arkadaşım var ya, bak gözünü seveyim.
Hakan ne diyorsun bu işe?
Biz onu iki yüz bin yapalım, yüz yüz bölüşelim.
Öyle bir şey yok.
Bence de.
E- elli elli gönderiyorum amirim, tamam.
elli milyar benim neyime yetecek? Ben seni bütün Türkiye'ye ihbar ettim neredeyse.
Allah Allah.
Herkes şu an seni arıyor.
Amirim tamam, bak rüşvetin iyisi kötüsü olmaz.
Şu an
Bu kadar yıl borcum var.
şu an <unintelligible> terfi demek, terfi terfi.
O zaman ben yakaladım diye arıyorum amirimi.
Amirim biz seninle anlaşacağız gibi. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Ekip elinize sağlık. Arkadaşlar çok güzel bir bölüm oldu. Polis abiler rüşveti bir şekilde kabul edecekler diye düşünüyorum. O adam B M W ile ışınlandı yanımıza. Yeni arabaları görüyor musunuz arkadaşlar? Sunucumuza yeni yeni modlar ekleniyor. Kendinize cici bakın. Chicken Cat Ramen'i izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye diyorum. Bak beni patlatmaya başladılar. Görüyor musunuz?
Rüşvete hayır.
Hoşçakalın. Bye bye.